22 Haziran 2024 tarihi itibariyle Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak Aksaray Eskil'e Erkol gruba ilk tırımızı indirdik. Yanımızda Recep Bey var. Recep Bey, Danimarka'ya gittiniz, hayvanlarınızı kendiniz seçtiniz. Diğer tırımız da yolda inşallah gelecek. Neden Kayalar Grup İthal Hayvancılık?
Neden Kayalar Grubu? Sürekli çevremizde sizin şirketinizde hayvan alanlar arkadaşlarla görüştük. Sizi önerdiler ve Avrupa'ya gittik. Kendimiz özenle seçtiğimiz hayvanlarımız bugün itibariyle işletmemize indi. Genel olarak, kondisyon olarak o kadar yol gelmelerine rağmen hayvanlar gerçekten de ayak yapıları, göğüs yapıları olarak çok memnun kaldık. İleriki dönemde de inşallah sağıma geçtiğimiz takdirde de memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Pedigirlerine falan da baktık. Çok güzel hayvanlar. İkinci tırımız da inşallah karşımızdaki ay işletmemize inecektir. Kayalar Grup ve çalışan personellerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra da devamını gelmesini niyaz ediyoruz.
Recep Bey, tekrardan hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bereketini görün. Sizler de genetiği bu yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere 0248 234 11 77 ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.